Evet arkadaşlar, e, bu dersimizde de artık e, kullanıcı girişi, üye kaydı, admin panel, e, admin panel diyorum. Admin girişi gibi şeyleri yapacağız. Şöyle yapalım. Hmm, öncelikle bir veri tabanı oluşturalım. Veri tabanımıza gelelim. Şöyle şunu kapatalım. Close. Evet, şimdi burada gömlek D B'de new database diyoruz. New database. Burada database is new database diyorum, pardon arkadaşlar. New table, new table. Şuradan um, I D e, I D'miz olacak. Ondan sonra şifremiz olacak. Kullanıcı ne olur? I D'miz olur. Tamam, şöyle yapalım. I D diyelim. Ee, ve I D'miz integer tabii ki. Integer. Boş olmayacak. Allow not null değil. Devam edelim. İsim e, varchar. Evet. E, ardından isim varchar. E, şifre diyelim. Yani fazla bir şey yazmayalım arkadaşlar. Şimdi siz zaten anladığınız mantığı. E, istediğiniz gibi yaparsınız. Varchar. Bir önce e, kodlarla yapmıştım. Şimdi daha basit bir yöntemle yapıyorum. Bu daha kolayınıza gidecektir. Şifre, e-mail, varchar. Evet. I D, isim, şifre, e-mail. Bir de e, son olarak üye çeşidi. Admin mi, normal üye mi ne? Onu yapalım. Onu da varchar diyelim. Evet, o da not null olsun. Şimdi buradan şunu set primary key diyoruz. Bir de şuradan tablomuzu neresiydi? Identification auto increment yapacağız. Şurayı is identity yes diyoruz arkadaşlar. Is identity yes dediğimiz anda ne oluyor? Ee, auto increment gördüğünüz gibi identity increment ve identity değerleri geliyor ve e, böylelikle otomatik arttıracağız. Şimdi ardından ne yapıyoruz? Kaydedeceğiz bunu. Ctrl S dedim. C T R L S. E, üyeler diyelim. Üyeler diye bir tablo kaydettik. Güzel. Üyeler tablomuz geldi. Şimdi burada new query diyelim şurada. Ee, bir query çalıştıralım. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Kapatalım şunu. Şurada. Şurada e, şöyle new query. Insert insert into e, neydi? Üyeler. Üyelerin içerisine values. Tam kurallara uygun olmayabilir arkadaşlar şu an yazdım ama önemli olan çalışıyor olması. Ee, şöyle yapalım. Ee, neydi? İsim. Oğuzhan.
Oğuzhan olsun isim. Şifremde soyadımı veriyorum. Şifrem <laughs> Oğuzhan Memiş, şifrem de Memiş olsun. Evet. Ondan sonra siz istediğinizi yapabilirsiniz. E-mailim oğuzhanmemiş at cyberistanbul nokta com. Bu arada bu gerçek e-mailim. Buradan mail atabilirsiniz. Ve de kullanıcı tipi türü admin diyorum. Kendimi admin yapıyorum. Execute query diyorum. Evet. Şuradan e, values e, values yazmışız. Values. Tamam. Execute query. Tamamdır. Kendime ekledim. Neredeyiz? Select. Evet, Oğuzhan şifrem neymiş bilmem ne falan. Ee, tabii ki daha sonra şifremi değiştireceğim. Boşuna sitede arkadaşlar giriş yapmaya çalışmayın yayınladığımız zaman. <laughs> o, o açıdan e, meraklanmayın. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle yapalım. Tablomuzu oluşturduk. Burada debuglayalım. Ee, ne yapacağız? Geriye ne kaldı? Şöyle yapalım. Solution Explorer'a gelelim. Öncelikle class'ımızı tanımlayalım. App code add new identity bir class tanımlayalım. Üye diye. Üye ya da üyeler, siz istediğinizi söyleyin. Fark etmez. Şimdi burada evet, şunları silelim şöyle. Ee, normal constructor'ımızı tanımlayacağız arkadaşlar. O kadar, başka bir şey yapmayacağız. Public, evet, public diyeceğiz. Anam anam anam. Public integer I D ee, get ve setlerini yapacağız arkadaşlar. Get set. Bunu yapmıştık arkadaşlar. Nedenini de açıklamıştım. Şimdi şöyle aynı şekilde aslında e, neyse public veri tabanımızdakinin aynılarını yapacağız. String isim. Evet, ne yapıyoruz? Nesne tanımlarken bunları yapıyoruz. Get set. Evet, public string soy isim değil. Ee, ne vardı? Şifre vardı. Evet, şöyle veri tabanında şöyle yapalım. Büyük harfle başlatalım. Hadi kurallara uygun yapalım biraz daha. Şifre. Şifre. Get set. Ee, public e, string email email ne get set. Başka ne var? Public string e, ne var? Tür. E, üye türü. Tür diyelim ya. Tür desek anlar mısınız? Üye çeşidi, türü. Tür diyelim. Tamam, tür diyorum. Get G oldu. <laughs> Set.
Evet. Ee, şimdi constructor'ımızı tanıyalım. Public üye. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Parametrelerimizi çağıracağız. Constructor'ın ne demek olduğunu da açıklamıştım. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ee, nelere ihtiyacımız var? Integer I D, integer isim, int, integer isim değil ya. String isim, string isim, ee, string şifre, string email, string tür. Şimdi bunları tanımladık. Güzel. Geriye ne kaldı? Ee, şöyle yapalım. Şuraya da şimdi değerlerini verelim. Şimdi I D'nin değeri ne olacak? I D'nin değeri, buradaki I D'nin değeri buradan gelecek değer olacak. O kadar. Bunları yapacağız arkadaşlar. İsim. Evet, isim eşittir ne? İsim. Sonra ne var? Şifre. Şifre eşittir ne? Şifre. Ee, e-mail eşittir. Bunları siz düzenlersiniz. E-mail. Başka ne var? Ee, tür tür eşittir tür. Tamamdır. Şimdi bir tanesi daha şunu alalım. Bir de I D'siz constructor tanımlayalım. Her zaman I D ile tanımlayacağız diye bir şey yok. I D zaten auto increment. Evet, şöyle yapalım. Tamamdır. Evet. Evet. I D'mizi de kaldırmış oldu. Şimdi geriye ne kaldı? E, login sayfamızı yapalım. E, login sayfamızı yapalım. Sonra da e, dersi bitirelim. Devamını bir sonraki derste yaparız. Evet, şöyle yapalım. Hemen solution kapat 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 kapat. Şurada new folder. Aa, yanlış yaptık. Şöyle silelim şunu. Tamam, sakin ol. Sildim. Ee, sayfaların içerisinde yapalım new folder'ı. Ee, buna da admin diyelim. Aslında biraz şey oldu ama neyse, admin diyelim. Buradan add new item. Hop, web form login. Login A S P X add master page, OK. Tamamdır. Design. Şimdi burada tablo ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Tablomu ekleyeceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Ee, o yüzden size zaman e, size göstererek zaman kaybetmeyelim. Durdurayım, ekleyeyim. Şimdi şöyle bir tablo oluşturdum arkadaşlar. Evet. Bir şey yok. İsim, şifre var. Hmm, Siz isterseniz onu e-mail'de yapabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz nasıl yapıldığını. Şimdi tablomun şöyle sağ kenarında kodları vereceğim size zaten. Şuraya bir text box ekleyelim. Nerede text box'ımız ya? İnanın göremiyorum. Göremiyorum. Tövbe Yapmıyor. Bir tane de aşağı ekleyelim. Ee, şuraya bir buton ekleyelim. Buton. Where is the button? Here is the button. Tamam, butonumuzu da ekledik. Bir tane de şöyle butonun altına şöyle koddan ekleyek onu da ya. Butonun altına şuraya bir tane label ekledim. Nerede label o? Label, label. Evet, text bir şey yazmasın. Label hata diyelim buna. Label hataları gösteririz burada. Ha, bir de şuna required şey yapalım lan. Ee, şöyle yapalım şuraya. Tam şurasını zorunlu yapalım. Range neredeydik? Required field validator. Tamam. İki defa mı tıkladım? Yok, bir defa. Tamam. Şuraya da bir tane ekleyelim. E S P. Tamamdır. Ekledik. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şunlara isim vereceğiz. Ee, ne diyelim? Properties. Gel şuraya bakalım. T X T isim. Şöyle width verelim. üç yüz piksel diyelim. Buna da hadi. Şuna da isim. Evet. Neredeydik? Text mode, burası şifre olacak arkadaşlar. Gözükmeyecek. Password. Bir de T X T T X T şifre diyelim. Tamam. Bir de width verelim. üç yüz piksel. Tamam. Şimdi şunun değerini, değerini şöyle, nerede değeri? Şöyle yıldız koyuyorum ben. Siz istediğinizi yaparsınız. Yıldız, yıldız, yıldız. Tamamdır. Bir de şöyle yapalım. Anam, şimdi yakalayamıyorum. Hah, yakaladım. Evet, şimdi neresiydi? Control to validate. Neyi kontrol edecek? İsmi. Bu neyi kontrol edecek? Bu neyi kontrol edecek? Bu neyi kontrol edecek? Neredesin lan? Hmm, control to validate. Şifreyi. Tamamdır. Şimdik. Evet, burası böyle. <coughs> Şimdi geriye ne kaldı? Şöyle yapalım. Design bölümüne gelelim. Design bölümüne gelelim. Solution Explorer bağlantı class'ı açalım. Şimdi e, burada yeni bir class tanımlayalım. Şu gömlek ekleyi kaldır. Şimdi şurada login yapmak için bir class. Public void, public static. Public static void ne diyelim mesela? Giriş yap. Giriş yap. Giriş yap diye bir fonksiyon tanımladık. Güzel. Şimdi bu fonksiyonun parametreleri olması lazım. Yani kullanıcı adını ve şifresini almamız lazım bu fonksiyonla. Ne yapacağız? String e, şifre isim string Şifre diyelim. Şifreleri alacağız. Gelecek parametrede. Ee, evet. Ne yapacağız şimdi? Ee, hemen string bir query tanımlayalım. String query eşittir. Her zaman yaptığımız gibi string format, string ne oldu? Format. Şimdi string format dedik. Şurada şöyle yapacağız. Select, önce bir kontrol edelim. Var mı böyle bir kullanıcı gerçekten? Giriş yaptıracağımız için. Select count diyoruz. Select count. Say. Neyi say? Ee, evet, veri tabanımızın adı neydi? Veri tabanımızın adı. Ee, gömlek D B miydi? Gömlek Gömlek D B'ydi aynen. Gömlek D B nokta D B O nokta ney? Ee, üye. Üye miydi ya? Bir bakayım hadi. Üşendim ama. Evet. Gömlek D B üyelermiş. Ha, iyi ki bakmışım. Üyeler. Gömlek D B üyeler e, where isim eşittir neye? Gelecek ilk parametreye. İlk parametre ne? sıfır. İlk parametre neredeydik? Ha, isim. İlk parametremiz isim. Ama onu oradan belirlemiyoruz tabii ki. Nereden? Buradan isim. Evet. İsim değişkeninden. Direkt alıyor. Tamam. Varsa. Peki şimdi ne yapacağız? Command nokta command command nokta ne diyoruz? Command text command text ee, diyoruz. Command text eşittir query. Evet. Şimdi şuraya yanlış mı yazdık ya? Command, evet, C'si büyük olacak. Command text. Ee, şimdi try catch yapmamız lazım burada. Ee, query çalıştıracağız çünkü şöyle try, hop, try, evet, try, hatta try finally yapalım. Try finally finally try finally diyoruz. Peki ne yapıyoruz burada try finally'de? Evet. Con open diyoruz. Connection'ı açıyoruz. Connection'ı açtık. Diyoruz ki int toplam kullanıcı, toplam üye, toplam üye eşittir. Evet, integer'a çevirelim öncelikle. Çünkü string olarak gelecek değer integer'a çevirmemiz lazım. Command nokta execute non execute scalar execute scalar diyoruz. Fonksiyonuyla ne yaptık? Toplam üyeyi aldık. Çalıştıracağız bunu. Ee, ardından da if diyoruz. If. Basit bir if else. Basit bir if else yapacağız. Şimdi toplam üye sayısı toplam üye sayısı neye e, eşitse bire. Şu anlık bir. Neden? Çünkü admin kullanıcı sayısı şu anda bire eşit. Eğer iki ise iki, üç ise üç ve hatta birden büyük, ikiden küçük diyeceğiz. Şimdi eşitse ne diyeceğiz? Query e, string query string Format. Format. Ne yapacağız burada? Şöyle yapacağız. Select şifre, select şifre from nereden? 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 Üyelerden. Ya illa belirtmek gerek yok aslında. Ee, select şifre üyelerden. Ee, where e, şifre ne dedik? Select şifre where isme göre alıyoruz tabii ki, isme göre. Şöyle yapıyoruz, isme göre sıfır. Evet, şuraya ne yazacağız tabii ki? İsim yazacağız. Tamamdır. Şimdi öncelikle kişinin şifresini aldık, tamam mı? Kişinin şifresini alacağız daha doğrusu. Hemen command nokta command text diyoruz. Command nokta command text eşittir query. Query. Ardından da string database şifresi. Database şifresi yani kişinin database'de kayıtlı şifresi. Nasıl yapacağız onu? Command diyeceğiz. Command. Command nokta execute scalar. Execute scalar. Evet, şöyle. To string. String'e çevireceğiz tabii ki şifreyi. Evet, tamamdır. Ee, şifresini aldık. Ne diye aldık? D B şifre diye aldık. Kişinin şifresini. Evet, kişinin şifresini aldık. Bu fonksiyonları falan okursunuz arkadaşlar. Tam olarak ne işe yaradığını Google'dan. Çok vakti, çok fazla vaktim yok. Evet, şöyle yapalım. Şimdi mantığını anlıyorsunuz zaten nasıl aldığımız execute scalar'la falan. Şimdi eğer ki database'deki şifre ile database'deki şifre ile e, kullanıcının girmiş olduğu şifre şifre buradan göndereceğiz. Birbirine eşitse kullanıcıya giriş yaptırtacağız. Onu nasıl yaptıracağız? Yine query tanımlayacağız. E, string string nokta format, evet, string nokta format ne diyeceğiz? E, kullanıcının select e, işte giriş yaptıracağız kullanıcıya. E, select email, bir de neydi? Üyelik türü mü dedik? Ne dedik? Ne dedik? Üye çeşidi dedik. Evet. Select üye çeşidi e, from üyeler where name yazdım ya, isim where isim isim eşittir. Evet, ilk gelen değer ilk gelen değer ne? İsim. İlk gelen değer tabii ki şuradan yapacağız bunu da. İsim. İsimi buraya ne yaptık? Eşleştirdik. Ee, şimdi kullanıcının ismine göre e-mailini ve üyelik çeşidini aldık. Command nokta command text command text, evet, query diyoruz. Query S Q L S Q L data reader diyoruz. Bu veriyi okutmamız lazım. Yeni bir reader, okuyucu tanımlıyoruz ya da reader dedim ben, her neyse okuyucu dersiniz siz. Command execute execute reader execute execute reader dedim. Şimdi ne yapacağız burada? And değil tabii ki. Execute reader. Evet.
Execute reader. Şimdi burada nereye yanlış? S Q L data adapter demişiz ya. Data reader. Hı, tamam. Şimdi burada e, ne yaptık? Verileri okuduk. Okuduktan sonra ne dedik? Üye diye bir şey oluşturmuştuk. Class. Üye class'ına giriyoruz. Üye, üyenin e, üye class'ına girdik. Üye, üye objesine ilk baş null değer veriyoruz. Boş değer veriyoruz. Evet. Ardından while döngüsü oluşturuyoruz arkadaşlar. Aynı e, MySQL'deki gibi. E, şöyle fetch e, array yapıyoruz ya. Onun gibi MySQL fetch array, fetch associative, aynı onun gibi reader diyoruz ya da okuyucu dersiniz. Reader, e, read okuyabildiği sürece, yani şu değerleri alabildiği sürece, e-mail ve üye çeşidini alabildiği sürece ne yapacağız? String email değişkeni tanımlıyoruz. Kullanıcının e-mailini bu değişkene atacağız. Reader dedim. Okuyucu deseydik daha iyi olabilirdi aslında. Daha iyi kafanıza gelirdi. Her neyse, get string dedim. Siz okuyucu da diyebilirsiniz. Sonuçta bu reader bir değişken. İstediğinizi tanımlayabilirsiniz. Ee, ilk değeri alıyorum sıfır. İlk değerimiz ne? Veri tabanına gelecek değer e-mail. Ardından yine string diyorum. Ee, şifre bu sefer de. Kullanıcının reader get string diyorum yine. Get string. Evet. Buradan da bir. Güzel. Bunları aldık. Ee, hemen e, üye e, üye eşittir new üye, şöyle yapıyoruz. İsim, şifre, isim, şifre, e-mail, üye çeşidi. Ama tür dedik sanırım. Aynen, tür dedik. Evet, tür mü demiştik biz ona? Evet, tür demiştik. Ee, şu, pardon, şurası şey olacak. Ee, şifre değil, tür olacak şurası. Tamam. Ş- isim, şifre, e-mail, tür. Tamam, şifre. Ee, kullanıcının verilerini oluşturduk. Ne yapıyoruz? Ardından bu kullanıcıya döneceğiz. Return user diyoruz. Eğer böyle bir kullanıcı varsa. Şimdi burada böyle bir kullanıcı varsa return e, user değil tabii ki üye. Üyeye dön diyoruz. E, return üye. Şimdi yoksa peki ne olacak? If burası mı? While burası. If burası. Aynen, if burası. Yoksa ne olacak? Else diyoruz. Else. Kullanıcı yoksa da kullanıcının şöyle return null diyelim. İstesek yönlendirebilirdik. Yönlendirmeyi de bir sonraki derste göstereceğim arkadaşlar. Evet. Ne diyor bu? Şimdi diyor ki return üye e, olmadı diyor. Şuraya gelelim. Public void. Evet, şurası void değil, üye olacak arkadaşlar. Üye. Şurası üye olacak. Tamam. Tabii ki daha sonra kullanacağız bu fonksiyonu. Evet. Şimdi gelelim, return null dedik. Evet. Son olarak da ikinci if'imizde, bakın bu birinci if'imiz, else, şu da ikinci if'imizin Şurada ikinci if'imizin şurasına da else diyoruz. Burada da ne yapacağız? Yine e, return null diyeceğiz. Boş bir değere döneceğiz. Çünkü neden? İkinci if'te de şifreler e, toplam üye sayısı bire eşit değilse return null'a, ardından da connection'ı kapatacağız. Connection close diyeceğiz. Bu kadar. E, bu dersi burada bırakalım. İkinci derse devam edeceğiz arkadaşlar. Daha fazla uzamasın. İkinci dersimizde e, işlemimizi yapmaya devam edeceğiz. Giriş işlemini. Bir sonraki derste.